Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir ve günlerden Perşembe. Gününüz güzel, geleceğiniz mutlu, parlak ve atanmış bir şekilde olsun inşallah. Bugünkü videomuzda size tam altı kurumdan bahsetmek istiyorum. Bunun beşi belediyelik, biri de üniversite ve toplamda dört yüz seksen üç devlet kapısından bahsetmiş olacağız. Baştan kısaca her zamanki gibi içeriğiyle ilgili, pozisyonlarla ilgili bilgi verip detaylara geçelim. Antalya Manavgat Belediyesi seksen bir personel alacak. İçinde öğretmen, şoför ve işçi var. En az ilkokul mezunundan lisans mezununa kadar K P S S şartı da aramıyor. Kayseri Melikgazi Belediyesi elli beş personel alımı var. Şoför, beden işçisi, elli yaşa kadar da sınırı var. İzmir Büyükşehir Belediyesi yüz seksen altı personel alacak. K P S S de istemiyor, ikamet de istemiyor. Ne kadar yaşın varsa olsun onu da istemiyor. İstanbul Üsküdar Belediyesi on altı personel alacak. K P S S istemiyor. dokuz branşta olacak. İzmir Ödemiş Belediyesi yüz on dokuz beden işçisi alımı yapacak. İnönü Üniversitesi yirmi altı personel alacak ve K P S S şartı istemiyor. Toplamda dört yüz seksen üç personelden inşallah bahsetmiş olacağız. Buyurun detaylara geçelim. Öncelikle Antalya Manavgat Belediyesi seksen bir personel alımı var. Öğretmen, şoför ve işçi anlamında. Başvurular arkadaşlar yirmi yedi Ağustos tarihine kadar başvurularını bizzat belediyeye gidip de yapacak arkadaşlarım. Alınacak personellerin ünvan ve sayı olarak bir matematik öğretmeni, bir organizasyon sorumlusu, bir okul öncesi öğretmeni, bir temizlik elemanı, on dört şoför, üç iş makine operatörü, elli iki beden işçisi, beş kaynakçı, oksijen ve elektrik kaynakçısı, iki yapı dekorasyoncusu ve bir marangoz. Bunun detaylarına bakacak olursak birazdan göreceğiz. Ortak nitelik olarak on sekiz yaşını doldurmuş olmak, en az ilkokul mezunu olmak, affa uğramış olsa bile belli suçlardan mahkum olmamak. Emekliliğe hak kazanmamış olmak veya emekli olmamak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, Manavgat ilçesinde ikamet ediyor olmak. Burada arkadaşlar belediyenin vermiş olduğu ilanı da size gösterelim ki bilgilerimiz kulaktan duyma değil. Bakın burada sizin için seksen bir adet işçi alınması düşünülmüştür. Alıma ilişkin şirketimizce düzenlenen kurum dışı kamu işçi talep formu da aşağıda bildirilmektedir demiş. Ben o formları teker teker sizin için paylaştım. Öncelikle kim matematik öğretmeni ne istiyorlar arkadaşlar? Zaten ilk altı madde hemen hemen hepsinde de aynı. İlk başta okuyacağım, başka da okumayacağım. T C vatandaşı olması, on sekiz yaşını doldurmuş olması, herhangi bir suçtan mahkum giymemiş olması, görevini devamlı yapmasına engel bir sağlık sorunu olmaması, akıl hastalığı olmaması, kamu haklarından mahrum bulunmaması, emekliliğe hak kazanmış veya emekli olmaması. Manavgat ilçe sınırları içerisinde ikamet ediyor olması, en az lisans matematik öğretmenliği mezun olması. Son yedi sekizinci maddeler bizim için önemli. Belgeler hemen altında, başvuru için gerekli olan belgeler, bunları temin edip belediyeye gidebilirsiniz. Ee, diğer organizasyon sorumlusu olarak en az lise mezunu olması, diğerleri hep aynı arkadaşlarım. Okul öncesi öğretmeni için en az ön lisans çocuk gelişimi ve okul öncesi bölümü mezunu olması, diğer şartlarımız aynı.
Temizlik elemanı için en az ilkokul mezunu olması yeterli. Şoför için S R C iki ve psikoteknik belgesine sahip olması, en az D sınıfı ehliyete sahip olması ve ilkokul mezunu olması. İş makine operatörü için G sınıfı kaldırma yükleme mobil vinç tipi iş makinesi operatörlük ehliyetine sahip olması. Beden işçisi için en az ilkokul mezunu olması, kaynakçı için kaynakçılık ustalık belgesine sahip olması. İş makinesi operatörü için G sınıfı zemin süpürme makinesi ehliyetine sahip olması. İş makine operatörü için G sınıfı kaldırma yükleme mobil vinç tipi iş makinesi operatörlük ehliyetine sahip olması. Beden işçisi için yine en az ilkokul mezunu olması. Kaynakçı oksijen elektrik için en az ilkokul mezunu olması, kaynakçılık ustalık belgesine sahip olması, yapı dekorasyoncu, boyacı ve yüzey hazırlayıcısı. Bunun belgesine sahip olması lazım arkadaşlar. Boyacı, yüzey hazırlamacı, ustalık belgesine sahip olması. Marangoz için de ahşap doğrama veya mobilya teknolojisi ustalık belgesine sahip olması. İnşallah hayırlı olur arkadaşlar. Şoför için S R C dört ve psikoteknik belgesine sahip olması, en az B sınıfı ehliyete sahip olması. Yine beden işçisi için ilkokul mezunu, yine şoför için S R C dört psikoteknik belgesine sahip olması. Arkadaşlarım inşallah hakkınızda hayırlı olur. Antalya Manavgat Belediyesi'nin seksen bir personel alımını vermiş bulunuyoruz. Şimdi diğer bir ilanımız Kayseri Melikgazi Belediyesi. Kamuya elli yaş sınır elli beş şoför ve beden işçisi alınacaktır. İşkur üzerinden arkadaşlar, yine aynı şekilde İşkur üzerinden dediğim İşkur'un vermiş olduğu internet sitesinde yayınlanan ilana göre diyor. yirmi yedi Ağustos son başvuru tarihiniz. Başvurularınız melikgazi nokta bel nokta tr adresine yapılacaktır. elli iki personel için burada dikkat edin, beş kişi engelli kardeşlerim için onlara da yer ayrılmış. En az ilkokul mezunu yirmi elli yaş arasında engelli kadrosu için başvuracak arkadaşlarım en az yüzde kırk engelli raporuna sahip olması ve Kayseri ilinde ikamet ediyor olması. Şoför, ağır kamyon şoförü alımı için aranan nitelikler yine aynı şekilde arkadaşlar yüzde kırk engelli, engelliye başvuracak arkadaşlarım için. Diğer bir ilanımıza geçiyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi yüz seksen altı personel alımı yapacak. K P S S'de istemiyor, ikamette istemiyor. Üst yaş sınırı olmaksızın demiş. Geçici kadroda yalnız, aklınızda bulunsun. otuz Ağustos son başvuru tarihi. ikuser et izmirfair nokta com nokta tr adresine başvurularınızı yapacaksınız. Yani e-mail göndereceksiniz kendi C V'nizi. Oradan uygun olanları onlar çekecekler. Şimdi İ E F etkinlik elemanı alımı altmış personelin özelliği şöyle olacak. İletişim gücü yüksek, esnek çalışma saatine uygun, affa uğramış bile olsa belli suçlardan mahkum giymemiş, gerekli durumlarda lojistik destek malzemelerini taşıma işlerini yapabilmesi. Diğer yüz yirmi personel için ise yine aynı özelliklere sahip üniversite öğrencisi ya da mezunu. Onlar için de ekstra bir özellik olarak diğerlerinden ayrı şöyle bir özellik var işte, üniversite öğrencisi de olabilir demiş yüz yirmi personel için de.
Yine altı personel içinde farklı bir özellik var mı? Yine üniversite öğrencisi ya da mezunu olması, esnek çalışma saatlerine uygun olması. Toplamda yüz seksen altı geçici işçi alınacak işte oradaki fuar için. İstanbul Üsküdar Belediyesi için on altı personel alımı yapılacaktır. K P S S şartı aranmıyor. yirmi yedi Ağustos son başvuru tarihi. İk et usper nokta com nokta tr adresine C V gönderiyorsunuz. Bir yüzme eğitmeni, bir beton parke ve bordür taşı döşeme ustası, bir teknik servis, dört garson, iki bulaşıkçı, üç servis elemanı, bir büro ve destek personeli, bir danışma hizmeti personeli, bir ışık sahne stüdyo kurumu destek personeli ve bir eğitmen demiş. Adaylar için aranan ortak nitelik olarak yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk yaşını aşmamış olmak şeklinde ifadeler var. Tabii ki vermiş oldukları ünvana göre değişiyor bu. Kılavuzda yer alan diğer özellikleri de taşıyabilmeleri demiş. Emekli olmamış, Türk vatandaşı olması, zaten on sekiz yaşını tamamlamış olması da yeterli olacaktır. Evet arkadaşlarım, diğer bir olayımız İşkur resmi internet sitesinde yayınlanan ilana göre İzmir ili Ödemiş Belediyesi yüz on dokuz beden işçisi alımı yapılacak. O da yirmi yedi Ağustos'ta arkadaşlar son. Yine gördüğüm kadarıyla hem şahsen de yapabiliyorsunuz hem de personel hizmetleri et ödemiş nokta bel nokta tr adresine de yapabiliyorsunuz başvurularınızı. yüz on dokuz beden işçisi için on sekiz yaşını doldurmuş olması, en az altı aydır Ödemiş ilçesinde ikamet ediyor olması, affa uğramış olsa bile belli suçlardan mahkum giymemiş olması, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlık veya mağlulluk aylığı almaya hak kazanmamış olması. Bakın aynen ilanı da sizinle paylaşayım istedim. Biraz önce söylediğim özellikler burada da var. Ee, çalışma süresi süreli olarak bir Eylül'den başlıyor arkadaşlar. Ee, aralığın otuz birine kadar dört aylık bir sürede beden işçisi yüz on dokuz kişi. Yani hiç işi gücü olmayanlar için bence başvurulabilir. Şimdilik belli bir e, süre devam edebilen bir kazancınız olacak. Son ilanımız İnönü Üniversitesi kadrolu yirmi altı personel alımı arkadaşlar. E, Malatya ili İnönü Üniversitesi bünyesinde görevlendirilmek üzere kadrolu farklı ünvanlarda toplamda yirmi altı işçi alınacaktır. K P S S şartı yoktur. otuz bir Ağustos son başvuru tarihidir. Başvurularınız İşkur üzerinden gerçekleşecek. Arkadaşlarım şimdi dikkat edin. Ben size e, dokuz tane e, ilan vereceğim. Yine İnönü Üniversitesi ile ilgili pozisyon vereceğim. Her bir pozisyonun İşkur ilan numarasını da en sonuna sıralı bir şekilde vereceğim. Yani şimdi vermiş olduğum pozisyonun, atıyorum birazdan verdiğim pozisyonun İşkur ilan numarası en sondaki ilk sıradaki olacak. Sırayla orayı takip edebilirsiniz. Ne zaman yapacaksınız? Kura çekimi yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde saat dokuz on iki arasında İnönü Üniversitesi Kültür Kongre Merkezi'nde yapılacaktır. Başvurularınız otuz bir Ağustos'ta son buluyor. Dikkat edin, kura çekimi de yedi Eylül'de gerçekleşecek. Şimdi fayans, seramik ve karo döşemeci alımı için mesleki eğitim merkezinden alınan ustalık kalfalık belgesine sahip olmak, on sekiz otuz beş yaş arası, en az ortaokul en fazla lise mezunu, Malatya merkez ve belirtilen ilçelerde ikamet ediyor olması. Beton parke bordür döşeme işçisi üç kişi, Şartlar aynı. En az ortaokul, en fazla lise mezunu, ustalık, kalfalık belgesine sahip olması. Bir ahşap çatı ustası arkadaşlar yine aynı. Dört inşaat boyacısı yaş olarak, merkez olarak, ortaokul, lise mezunu olarak aynı. Kalfalık belgesi, ustalık belgesi zaten. Ke-, kepçe operatörü için de iki personel alınacak. Burada önemli olan G sınıfı sürücü belgesine sahip olması. En az ve en fazla lise mezunu. Yani, e, lisans mezunu buraya giremiyor. Böyle bir şey var mı? Gariplik var mı? Var. Var ama işte bu adamlar böyle istemiş. En az da en fazla da lise mezunu olsun istemiş. Okuyanı istemiyorlar şoför olarak. Sıvacı alımı için aranan şartlarda bir kişi mesleki eğitim kalfalık belgesi, başka diğerleri aynı zaten. Ahşap doğrama teknolojisi teknisyeni alımı için mesleki ve teknik liselerin ilgili bölüm mezunu olsun, lise mezunu olsun yeter diyorlar. yedi elektrik teknisyeni için en az da en fazla da lise mezunu olsun istiyorlar. Mesleki ve teknik liselerin ilgili bölüm mezunu olsun. altı makine teknolojisi teknisyeni için de mesleki ve teknik liselerin ilgili bölümü mezunu olsun. En az en fazla lise mezunu olsun. Bakın dokuz tane verdim. Sırayla burada mesela dört sıfır altmış iki yirmi sekiz yedi yüz yirmi iki birinci ilan. dört sıfır altmış iki yirmi dokuz üç yüz otuz sekiz ikinci ilan. Sırayla bunları, e, İşkur'da, e, yazdığınız zaman karşınıza başvuru ekranı çıkacaktır. Şimdi bazı arkadaşlarım diyor hocam bir de bunu canlı anlatsanız. Şimdi İşkur ilan numarası sayfasına giriyorsunuz. T C'nizi ve kimliğinizi yazdınız, şifrenizi yazdınız, girdiniz. Karşısında iş arayan kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz. Orada merkez olarak neredeyseniz eğer zaten oradan başvuru yapabiliyorsunuz. Malatya'dan başvuru yapabiliyorsunuz. Malatya'da olan arkadaşlarım için, Melikgazi'de olan arkadaşlarım için ili Malatya, merkezi, e, merkez olarak da ya ilçe olarak da Melikgazi yazıyorlar. Ondan sonra İşkur ilan numarası var. Oraya bu numarayı yazdıklarında karşılarına arattır dediğinde çıkıyor. İnşallah da hakkınızda hayırlı olur. Allah'a emanet olun, takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.